İnanıyorum, güveniyorum. Aha bir.
Biliyorum. Bir daha geliyor abi.
Aha iki.
Abi M4 var mı?
Sus lan, sus lan, sus, sus. Ay, oh!
Aman tanrım.
Kim aldı lan onu? Ağzınıza s**eyim, ağzınıza s**eyim, ağzınıza s**eyim. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Dostluğu bıraktım lan. O ölmüyor, ölmüyor.
Yanıyor, yanıyor heyecan, bağrım yanıyor.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bugün Luzi ve Levni ile birlikte çok çılgın bir challenge yapacağız dostlar. İlk defa üçümüz challenge yapıyoruz değil mi beyler? İlk defa üçümüz bir challenge'a ortak oluyoruz dostlar.
Evet abi.
Bir çark ayarladık, çarkı felek. Mehmet Erbil. Mehmet Erbil miydi lan? Mehmet Ali Erbil mi? Mehmet Ali Erbil, evet. Mehmet Ali Erbil parmaktan sonra diyoruz arkadaşlar.
Mehmet Ali.
Ve bu çarkta görmüş olduğunuz gibi sol tarafta bazı seçenekler var dostlar. M416, Scarlet, UMP, AKM, Kar 98, Honey Badger biliyorsunuz yeni 7.62'li silah. Tabanca ve Mini 14. Yani burada tabanca kötü mesela, Mini 14 kötü, Kar 98 kötü. Kötüler de var, iyiler de var. Artık kimin şansına nasıl gelir bilmiyoruz. İlk kimin çevireceğini belirlemek için dostlar buradan bir çekiliş yapıyoruz. Hemen baktık. Evet. Bir Luzi çevir. Oha, en son çeviriyorum, Allah kahretsin.
<chuckles>
İlk Luzi çeviriyor, sonra Levni çeviriyor, sonra ben çeviriyorum dostlar. Aynı zamanda dostlar bu challenge cezalı olacak. En az kill alan kişi ben de dahil adını değiştirecek dostlar. Direkt bu video içerisinde, video bitmeden videonun sonunda değiştireceğiz dostlar ve adını ben malım
İnsanoğludur bu.
yapacak dostlar. Ben de olsam yapacağım. Bakın yapacak bir şey yok artık. Burada en büyük bedeli aslında ben ödüyorum. Ama sağlık olsun. Bakalım yapabileceğimiz için bot salmak yok. Kim botu gördüyse vuracak. Öyle söyleyeyim. Herkesin kili kendine yani dostlar. Eğer ki ilk düştüğümüzde direkt bu silahı bulamazsak başka silah alıp vurduğumuz kill sayılmayacak. Onu da adam gibi herkes söyleyecek dostlar. Bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman başlayalım beyler. Bir şey demek isteyenler söylesin çabuk. Buyurun.
Ben bir şey söylemeyeceğim abi.
Luzi?
Ben de bir şey söylemeyeceğim abi.
Emin misin?
Oyuncu olan her silahla oynar.
<laughs>
O deyip en sonuncu olması yok mu abi?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bak siz bu arada kayıt açın herkesin. Şimdi çevirmeden önce dostlar lütfen birer like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli. Canımsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bu kalp sizler için. Siyasi bir anlamı yok. Zaten bitti seçim meçim biliyorsunuz. Ben seçimden önce de yapıyordum bunu. Canımsınız dostlar, birer like atmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. İlk kim? Luzi miydi?
Evet abi.
Evet.
Hazır mısınız ya?
Değilim.
Bas dediğinde basacağım o zaman.
Bas abi.
Hangi silah istiyorsun abi?
Bu arada arkadaşlar çıkan silahı buradan sileceğiz. Bir daha aynısı çıkmasın diye. Oyun sonuna kadar o silahla oynamak zorunda, başka silah kullanamaz.
AKM istiyorum ben.
Bilginiz olsun. AK mi istiyorsun?
Bas abi. Evet abi. Bas.
Kardeşim hemen sana şuradan bir AK.
Ona bir tabanca abi. Hemen tabanca.
Bismillah.
Geliyor. O!
Ana!
<laughs> Oğlum bu arada yorumlarda hile yaptığımızı sanacaklar, yemin ederim.
Evet.
Bir şey değil, buradan en şanssız ben çıkacağım değil mi? Arkadaşlar ben hayatın her yerinde, bak benim bütün izleyicilerim bilir.
Tabanca.
Hayatın her yerinde ben çok şanssızımdır. Tek şansım gerçekten hani harbiden bu kanal diyebilirim. Biliyorsunuz bunu ve ben burada da şanssız olacağıma eminim. Sildim AKM'yi. Levne hazır mısın?
Abi.
<laughs> Ne abi deme başına, ben bir şey yapmıyorum şu an.
Hayır.
Ben böyle elimle basacağım sen hazır olduğunda.
Abi oradan bir yeşil hissettim. Bas abi.
Yeşil mi hissediyorsun? Oo, sen çok büyük hissediyorsun kardeşim.
Evet.
O zaman sana bir lacivert gelir gibi geldi bana.
Oha.
Sana bir lacivert gelir gibi geldi bana. Bu gerçek olamaz.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Bu gerçek olamaz.
Allah. Allah'ım ne olur abi tabanca.
<laughs>
Ne olur tabanca.
Abi hayır.
Ne olur tabanca.
Hayır vallahi hayır ya. Abi bak, şanslarını gördünüz değil mi arkadaşlar? Sildim M4'ü. Bak şimdi bana bakın. Allah'ım yalvarıyorum.
Nesin abi?
Ben ne yaptım ya? Benim Allah, ben ne yaptım ya? Vallahi kötü bir şey yaptıysam söyle, Allah benim cezamı versin ya. Oğlum ben var ya bak basıyorum, bak çok kötü bir şey çıkacak buna o kadar eminim ki. O kadar eminim ki
Bas abi.
Sen bakma abi.
buna.
Bas abi.
O kadar eminim ki.
Sen bakma abi.
Bakmayayım mı?
Bas ve hayır arkanı dönsün abi.
Basacağım ve arkamı döneceğim.
Evet. İyi iyi.
Döneyim mi?
İyi iyi.
Dön abi.
Dön abi.
Seveceğim bir şey çıktı.
Oo hayır lan, çok şanssız değilim. Az şanslıyım lan. Az şanssızım lan.
Hiç bu kadar gelmedi ya.
Az şanssızım ha bu arada. Şimdi arkadaşlar bunu biz şöyle bir şey düşündük. Eğer ki bunu severseniz bunu böyle arada yapalım diyoruz. Ve bir sonrakinde çok daha kötü seçenekler, yani kötü seçenekleri iyi seçeneklere göre daha çok tutalım diyoruz. Ve cezayı değiştirelim diyoruz. Aklınıza gelen cezaları yorumları lütfen belirtmeyi unutmayın. Silahlar belirlendi. Herkesin kaydı açık. Yalan dolan olmayacak. Beni zaten izliyorsunuz. En az kill alan adını ben malım yapacak. Hayırlısı diyorum dostlar. Bu iki canavarın yanında nasıl böyle bir şey yapacağım bilmiyorum. Oyuna geçelim. Haydi bakalım, bismillah dostlar. İnanıyorum, güveniyorum. Yani bari şans. Bak çekilişte sonuncu çıktım. Silahın kötüsü bana çıktı ama inanıyorum ki ben bu şekilde de başarabilirim. Keşke UMP olsaydı şu an bu silah.
Ne olur M4.
M4 ister misin Levne? Levne bak.
Versene.
Levne bak.
Aa, satsana M4'ü parayla ona.
Levne bak.
<laughs>
Levne bak.
Şu an kilo M4 arıyorum.
Lan UMP yok mu buralarda, normalde çıkar ya.
İstemez misin M4?
Kim düştü lan?
Yardım.
Luzi oğlum sen nereye
Abi ben.
Bulut AK M4 takas.
düştün lan? Luzi dur, Luzi ölme. Gel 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 gel.
Tamam gel M4 vereyim gel.
Oğlum öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey.
Abi UMP ister misin?
UMP mi var sende? <laughs> Öyle bir şey var, öyle bir şey var.
Yo.
Öyle
Öyle bir şey yok.
Üstte vardı ama.
bir şey var. <laughs> Öyle bir şey var. <laughs> Nerede UMP? <laughs> Sağda adamlar vardı her evde.
Adam burada abi.
Kitin var mı Luzi?
Yok abi.
Ah.
Alırım.
Al bunu da. Hadi düşmanımsın ama olsun hadi.
Eyvallah abi.
Şurada adamlar vardı Levni ya.
Marked a location.
Değişti.
Baydım artık köprü. Oha nasıl vurdu? Kit basıyorum.
Ne?
Gidiyorum. Geldiysen gidiyorum.
Bir dakika. Baygın bir abi.
Aha.
Abi bir daha var.
Aha bir.
Biliyorum.
Bekle.
Bir daha geliyor abi.
Aha iki.
Var mı abi adam?
Luzi sen neredesin oğlum?
Var mı adam hala?
Sen niye ayrı takılıyorsun?
Abi öyle.
Oğlum maçı satma şey yapacağım diye.
Önümde adamlar vardı abi.
Gel biz de oyna oğlum, beraber oynayalım.
Yok abi yapmıyorum.
Abi M4 var mı ya?
<laughs> Sus lan, sus lan, sus, sus. Sus, düzgün oynayın bak, düzgün oynayın, düzgün oynayın.
Abi M4. Abi M4 yok mu? O botu çalacağım. Bir dakika koş.
Ya hayır ya.
Oo.
Hayır ya.
Ya Luzi abicim Allah aşkına ya. Oğlum challenge yapacağız diye oyunu satıyorsun ama sen.
Abi altım 4 kişi. <laughs>
Oğlum 4 kişiyse söyle, info falan ver Luzi, hiçbir şey demiyorsun, orada ölüyorsun abicim.
Abi kiralırsanız ismim değişecek. Mal olacak.
Tamam da oğlum ne alaka? Oyun mu? Oyun giderse video olmayacak zaten.
O da doğru.
Bir tane baygın abi.
İnfosunu ver. 45 ACP'm bitti Levni, biliyor musun?
Önümde.
Şu anda challenge dışıyım çünkü 45 ACP'm bitti. Üstte var galiba. Oy! Bomba sayılıyor değil mi?
Abi bombayla çaldı kilimi. Hayır abi.
Yok abi sayılmıyor.
Hepsini almışım lan bombayla, tamam.
Bomba da sayılsın ki.
Bomba sayılmalı bu arada ya. Beyler bunu konuşmadık ama.
Yok yok abi.
Vallahi bomba sayılmalı çocuklar bu arada.
Silah.
Oğlum ölme lan.
Abi.
Tamam dur.
Hayır abi niye?
Dur bekle.
İki kişi yok. Biri yerde. Biri tepede.
Tamam. Bravo.
Tam baydım onun abi.
İyisin. Aa solum geldi.
Cover'a geç abi.
Sıkıntı yok. O önüme bomba düştü. Çekemedi beni. Gel. Yakında var. Luzi ya. Oğlum neredesin ya? Geldi.
Beni çekti Allah'ım, salak herif ya.
Geliyorum.
Allah'ım acaba bana şöyle bir kısmet vermiş misindir? Şu anda acaba elimde ben UMP ile geliyor olabilir miyim? Şu anda elimde UMP ile geliyor olabilir.
Abi sen öyle bir şansın var değil mi?
Bu arada bomba sayılsın beyler bak. Çünkü niye biliyor musun? Bomba fırlatılabilirler mecburiyet değil mi?
Yok abi hayır.
Abi o zaman full bombayla kill alırım ki.
Oğlum fırlatabilir atmasan mesela maç çıkmayacak. Tam bombayla kill alabiliyorsan al. Bombayla kill almak kolay bir şey mi?
Yok yok abi almayalım hayır.
Ya abi vallahi mantıksız sayılmaması bak gerçekten.
Bu el sayılmasın çünkü bunu sonradan kararlaştırdık ve sen bombayla kill aldın.
Abi ne alakası var Levin şimdi? Tamam sayılmasın anasını satayım tamam.
O tam ismin sayılmasın bombayla ama devamı sayılsın.
El sayıl adam el sayıl. Tamam lobi çekelim o zaman anasını satayım her şeye gitmesine rağmen. Saçmalığa bak.
Oynuyor bana.
Uzim var. UMP olsa şaşardım.
Neredeler abi?
Yandı. Sol çatım. Aynen çatım var.
Çatın evet görüyorum. Yat lan aşağı yat. Karşıda var. Bölgedeki oyuncu kaç diyor? 5, 2 biziz. Nerede pusuyor oğlum bunlar?
Yaklaşma şurada.
Tamam.
Abi AKM yok bir tane.
Levni açımda kal istersen. Şurada adam biliyorsun.
Neredesin abi?
Şey yukarıdayım ben.
Ha tepedesin. Adam şu sağda bir yerde.
Abi önüm.
Şurada.
Atlayayım ben ya, atlayayım dur.
Şuraya bakabiliyor musun abi?
Dur abiciğim.
Aa, aşağıda da.
Bana sıkıyor bro. Ha bot. UMP ile vuruyor topuya bak.
<laughs>
Aa küfür eder gibi hissettim şu an.
Şu önüme support olabilen var mı?
Bana küfür etsen daha az canım yana. Aa. Levni nerede kardeşim, söyle yerine.
Şurada abi.
Leni vur vur Leni vur. Şey buldu. UMP aldı.
Adamı görmüyorum ki.
Vursanıza. Vurun şuna. Vurun şunu.
Canı bir.
Oğlum çekti. Luzi gel artık be oğlum be. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, fırlatılabilirlerle alacağımız killer hanemize sayılıyor. Bilginiz olsun, hanemize hayırlı olsun diyebiliriz onlar için. Beyler sola gidiyorum galiba. Beyler adamlar sola da gidiyor.
Abi bu takım hemen altıyız.
Galiba ortaya gitmeliyiz. Ortaya girdim.
Ben ortaya gittim.
Ben de ortaya gittim. Beyler DBS verdi, Allah kahretsin. Beyler ölüyorsunuz galiba. Ayıp.
Birini aldım. Nereye vurdu lan?
O ne?
Nerede Lemne?
Ne oluyor oğlum şu an?
Şura vurdu galiba. Arkada.
Oğlum bu adamlar çok kötü pusuyor ya. Şuradalar. Şurada bir yerde pusuyorlar. UMP yok mu oyun?
Geldim abi, bir silah buldum.
Lan nereye gittiniz? Buradaydılar.
Abi sen arkadaki botları vurdun mu?
Hayır canım, ne botu? Ben hiçbir şey vurmadım.
Aa burada burada.
Al işte.
Pusuyor değil mi?
Birini baydım.
Var mı bu challenge silahı sahip olan?
Yok bende var.
Benim yok. Gel abi, adam da var gel.
Nerede lan? Oo bana bir...
Gel abi, mermi de attım burada.
Oh, lan burada da buldum Levni. Şansımı burada da buldum. Ben challenge silahımlayım.
Tamam abi.
Hadi bismillah, Allah'ım yardım et. Allah'ım nasip et.
Hayda. Aa, tepe geldi beyler. Adam tepeye kondu.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
İnfoladım.
Kim gelemez?
Oradan bakıyor şu an. Hemen can döneceğim.
Nasıl ya?
Lemni senin çalı silahın mı yok? Agam be,
Thank you.
Yok abi benim.
kıyamam ya. Oğlum bak, ebedi rekabet, ebedi dostluk diyorum ben şu anda.
RM4.
Sana silah bulmalıyız. Ezeli rekabet, ebedi dostluk.
Ha, onu bir bulsam.
Adam nerede Luzi?
Hala orada abi, üstte bir yerde.
Oh my god.
Vurdun mu abi onu?
Kim?
Şu evi vurdum ben ta.
Marked a location.
Aa, bombayı aldım.
Bravo. Bomba sayılıyor. Şurada adam vurdum da çekemeyeceğim ya.
Marked a location.
Ulan. Neyse, sağlık olsun. Cozurdama var Levni. Bölgedeki oyuncu kaç diyor? 5 hala pusama.
Çok da o halle.
Kilim gelmedi ya.
<laughs> Aradan info geliyor.
Yeni M4 var.
O ne oğlum?
Supplies. Watch out.
Abi şuradaymış adam.
Tamam. Levni sen M4 çek abicim acil.
Yeni M4 var bu arada.
Arkadaşlar ne kadar biz şu anda düşman olsak da yarışmacı olsak da
Buldum abi.
Abi.
birbirimize yine destek. Aa, burada adam kalmadı. Beyler benim baygınım var şeyde ya. Oraya bir oynasak mı acaba?
Abi.
Heh. Aa, adam geldi.
İkinizden bir isim değiştirmeye hazırlanın abi. Bende 4 kill var.
Oğlum tamam da şimdi şöyle bir şey var. Sen şanslı gittin. Niye? Sana silah verdi. Artı üstüne adam verdi. Sen ballıysan tamam mı? Elbet senin de bir düşüşün olacaktır kardeşim. Sana ben bunu söyleyeyim. Ben mesela adam baydım ta anasının gözünde.
Artı bir nerede pusuyor acaba?
Ama kili gelmiyor. Niye? Çünkü benim şansım yok.
Adam en tepede. Gel Levni.
Kemikte mi?
Evet abi, en üstte.
Evet.
Oha, bakmıyor bile lan herif.
Burada adam var dedin abi, değil mi?
Evet mavi evlada. Uzamış mı acaba? Tepeyi de görüyorum. Aa, biri daha iniyor lan bizim mekana. Mermaz.
Buradan vurduk mu orayı?
Vururuz vururuz. Mermaz bu arada ben.
Aa, aşağı iniyorlar.
Ay. Oo! Yes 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 yes.
Ne?
Yürü yürü.
Aa çok güzel çaldı.
Raşla raşla raşla. Kim aldı lan onu? Ağzınıza s**eyim, ağzınıza s**eyim, ağzınıza s**eyim. Şu botu kim aldı? Şu botu kim aldı ağzınıza s**eyim?
Botu ben aldım.
Oğlum nasıl çalış lan o öyle?
Ama abi ödeştik. Sen de havadakini çaldın. Sen de havadakini çaldın abi.
Daha no.
Ödeştik.
Oğlum size bir şey diyeyim mi? Dostluğu bıraktım lan. Dostluğu bıraktım lan beyler.
<laughs>
Bunu size bak söyleyeyim. Bundan sonra tek dostum kendimim lan.
Abi o zaman Levni anlaşma yapalım mı?
Ne anlaşması?
Benimki oldu hayır.
Var mısın?
Ne anlaşması oğlum?
Hayır yokum.
Hayırdır lan?
İkimiz senin üstüne geleceğiz abi.
Oğlum ikinize tek yeterim lan ben. AVM çıkarsın tabii ulan AVM.
AVM var. Hayır.
Ulan AVM çıkarsın. Seversin.
Gel abi.
<laughs> Kullandığım, headshot attığım nadir silahlardandır.
Bölgedeki oyuncu 5'ti ya.
AVM geliyor.
AVM.
Adam geldi.
Nerede? İnfosunu koy.
Önüm.
Ya sen var ya bilerek yaptın şu anda ve bot o gelen. İnfosunu koymadığın sürece sen adam değilsin.
Yapış abi. <laughs>
Onu sana söyleyeyim de bak başta.
Abi botunu da mı koyayım?
Sen adam değilsin. Benim bu arada mermim yetmez ha bana. Marketten 45 ACP satın alınıyor muydu? Ben oyun boyunca mermi sıkıntısı yaşayacağım, farkında mısınız?
Yok abi de ben sana atarım. Atarım ben sana.
Oyun boyunca yaşayacağım.
Ne abi?
Oyun boyunca mermi sıkıntısı yaşayacağım ben. Kasma yok aslında ama olabilirdi adam, bilmiyorum. Aa var var. Var var var. Oo beyler bayağı var. Biri alt katta, dikkat edin. Abi şu T-Rex'i şöyle bırakmamayı öğrenemedin ha. Öyle bırakınca bomba atamıyoruz dostum.
Hayır. Canım az.
Ne diyorsun ya? Bitti mi lan?
<laughs>
Bitti abi.
Oğlum bak bir de şunu söyleyeyim. T-Rex'i şeyle T-Rex'e geldiğinde Tokyo'ya, Luzi dinle beni. Bunu dibine sokma abicim.
Yukarıya mermi
Az geri
Tamam abi.
attım bu arada abi.
bırak. Dibine soktuğun zaman bomba atamıyoruz çünkü Luzi.
Tamam abi. Abi burada şey var. Abi mukaddes tutsaydın.
Sizde dost falan değilim. Buggy var.
Abi mermileri aldın değil mi abi?
Adam bomba ata ata mı gidiyor lan? Kankisi nerede? Bir miydi bu?
Bilmiyorum abi de canım az.
Bu bir miydi?
Katta. Aldım aldım aldım.
Abi oğlum birisi de bana kalsın. Allah kahretsin arkadaşlar ya. Oğlum bunlar topikçi oynuyor ya.
Yam yam.
Oğlum siz dost falan değilsiniz lan.
Ha, Vural abi bir şey diyeceğim.
Saymam bu arada. Saymıyorum ben.
Vural abi bir şey diyeceğim.
Heh, hile var.
Bir şey diyeceğim.
Ne var?
ID kartın var değil mi?
Ya oğlum senin ağzına ben.
<laughs>
Benim çok iyi gittiğim eller de oldu arkadaşlar. İptal oldu öldüğü için topikler. Pardon, Luzi takım oyununu bozduğu için pardon. Unutmuşum.
Abi vur vur vur.
Yürü git lan. Demin vurdum da ne oldu?
Hadi abi sana ödeşik değil bak. Ben şu av durmuşlar.
Abi hadi saldık.
Neyi saldın oğlum? Adam nerede? Bak küfür edeceğim ha.
Burada.
Ağzımdan kötü bir laf çıkacak bak.
Büyük binada. <laughs> Ya abi sen vurdun bunu.
O binada mı? Bomba çektim. Nerede lan? Ama adam sen söyle lan yerini.
Molotof attı bize. Üst abi.
Üst ikinci kattaydı abi.
Adam sana söyleyin lan yerini.
Üst katımızda abi.
Şu an bilmiyorum. Solda bir yerde şurada abi. Ortada. Aa çatıda abi.
Ağzına çaktığımını.
Ben önden rushlayayım.
<laughs> Biliyorum ki ihanet edeceğinizi.
Öyle abi.
Oo, bayılmayacak sandım. Bayılmayacak sandım. Bayılmayacak sandım. 1 vs 99 mu lan da 1 vs 3 atamıyorsun lan.
Abi büyüdüğümüzü unutma bak.
1 vs 96'sı nerede bunun? Siz bana şu an saldığınızı mı sanıyorsunuz?
Abi.
Salmadınız ki, ben vurdum.
<laughs> Evet sen vurdun abi.
Ne?
Ben vurdum.
Hayır Vural abi vurdu.
Saldınız mı lan?
Evet abi eline sağlık.
Topik Luze. Yürü.
Hayır abi.
Yürüyün gidelim çabuk.
Hayır.
Çabuk her yere kafa. Kastı biraz. O bayağı iyi kastı şu an.
Buggy?
Aa sağda bak. Sağ.
Sağda buggy, evet. Ağaçlara bak.
Evde mi durdu?
Evet. Nereden vurdun lan?
Birini aldım abi.
Oo, adam odada pusuyormuş. Neyse ki hakkım var.
Nerede?
Oha.
Oğlum bu ne? Kim yapıyor bunu?
O neymiş abi? <laughs>
Şaka mı lan bu?
Senin abi şansın harbi yok, sıfır bak.
Abi,
Hayatta şansı sıfır.
Ne? Lan vallahi patlatırım seni.
abi bir şey aldım.
<laughs> Abi sen bir şey mi yaptın?
Oğlum ne?
Ben abi bir şey diyeyim mi?
Oğlum bak, saklanmaya girdiğim odada adam pusuyormuş ya.
Bence sana artı kill verilmeli.
Sakla.
Abi sen küçükken büyük bir şey mi yaptın? Ne yaptın sen?
Ne yaptım oğlum? Ne yapacağım lan?
Varmış sen. Sende varmış bir hatırla ne bileyim. <laughs> Sen bir şey yapmışsın abi.
Kardeşim onu bunu boş ver de ID kartın var değil mi?
Bence sana artı kill verilmeli abi. Öbürler çünkü
Kaç kilim var? Şu an 2 tane vurdun abi sen.
Yürü git lan. İstemiyorum lan. Yürüyün, herkesi vuracağım ben.
Hayır.
UMP'm var lan benim.
<laughs>
UMP'm var.
Bak şimdi UMP gelmeyecek. Ya
UMP'm varmış.
Abi sen
var mı?
Adam yok ya anasını.
kaç vurdun?
UMP olsa ne olur? Adam bitti.
Kaç vurdun şu an?
2 vurdum.
Abi 4 ekleyelim 6 olsun.
Adam burada pusuyormuş, şurada.
Bende de 6 var. Lini sende.
Şurada. Bir insan şurada niye pusar şurada? Düzü var ya, senin yüzünden başıma bunlar geliyor biliyor musun? Şu anda sana kim besliyorum bak. Çok sinirleniyorum şu an sana. Eli uzadıkça aşırı sinirleniyorum sana gerçekten. Senin ağzına diyorum. Lan nereye vuruyorsun oğlum sen durduk yere? Nereye vurdu bu? Nereye vurdun lan?
aşağıda aşağıda. Adam aşağıda aşağıda.
Abi Levni yürürken falan kill alıyor. Nereye vuruyorsun Levni? Küçücük ekrana bakıyorsun. Görmediğin bir şey yok anasını satayım. Hile şerefsiz. Kapat lan.
En son buradan biri M4 de sıktı.
Bak bir de bak kendisi adamı vurduktan sonra bize hedef şaşırtma yapıyor ya.
Vurdun ya oğlum.
Bak ne istiyor biliyor musun? Oyun böyle bitsin ki diğer adamlar azalsın istiyor, görüyor musun? Müzik yürü, Poçinki'yi sür. Poçinki'nin orada ses vardı en son. Biz nereye geldik oğlum? Yürü git.
<laughs>
Oğlum bak gülme Luzi bak. Mal. Şansıma bak ya. Oğlum hayatımda 2 kill görmemişim ben.
Abi hadi 4 ekledik işte.
2 killim var ya. Konu challenge olunca başıma gelenlere bak, olanlara bak, olaylara bak ya.
Abi ID'ni söylesene Ucat'ın.
Sus.
Şey isim kartı abi.
Oğlum bak seni döverim ha, vallahi döverim bak çocuk. Adam bagiler.
Bulut sen kaç kill aldın?
Bagili adam.
Ah buggy.
<laughs>
6.
Ne diyeceğimi şaşırdım. Kim o mermi bekleten? Levni.
Efendim abi.
<laughs>
O ölmüyor. Ölmüyor.
Ya oğlum. Bulut hem adamı güzel gitti ellere çöp ediyorsun hem de killini çalıyorsun. Şaka. Ah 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 ah.
Abi.
Bu nasıl pusu lan?
Sayılmaz abi.
Bu ne?
Bilerek yapsın abi değil mi?
Oğlum kaç kişi sprey atıyor bize?
3 mü ne kaç kişi bunlar?
Helal. KNK klanına 1 vs 4.
E abi şimdi siz ikiniz de elendiniz, ben mi kazandım?
Kardeşim şimdi bu el sayılmıyor.
<laughs> Onun için
Nasıl sayılmıyor abi?
<laughs> Oğlum ne?
Ben bilmem.
<laughs> La öldük.
Abi hadi. Hadi lobi abi. İsim değiştir.
Ulan
bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey yapalım mı abi?
Abi hadi.
bir şey söyleyeceğim. Bu şerefsiz Luzi niye şu an lobi ediyor?
Abi bak bir fikir sunacağım size.
Kendisi de bu yüzden beni elimi mahvetmişti de ben böyle deyince böyle olmuyor.
Bir teklif sunacağım abi.
Hı.
Bir teklif sunacağım.
Hı.
Şimdi ben yaşadım. Benim kilim de hepinizden yüksek ya.
Hı.
İkiniz de elendi sayak, ikiniz vs atalım.
Tamam.
Kaybeden yapar.
Tamam. Kabul.
Sadece ikimiz mi yarışacağız bir sonraki el?
Kabul mü? Hayır, ikiniz vs atacaksınız abi.
Ne alaka oğlum?
Veya
VS içeriği mi çekiyoruz?
Sen UMP ben AKM.
Ayrıca ben bunun içinden geçerim, yaşatmam onu VS'de. Önemli olan kill yarışı şu an. Bilmiyorum şu an.
Yok abi beni ilgilendirmez.
İki el üzerinden değerlendirelim.
tamam.
Doğru. İlk el de hesaplasınlar.
Hayır, ilk eli hesaplasak bile yenilirim oğlum ben şu an.
Olur o. Veya ben direktmen çıkayım abi.
<laughs>
Ben direktmen <laughs> çıkayım.
Senin 14 kill'in 14'de M4 ile mi eşek?
Yok abi, onu M4'te.
<laughs> Hakaretli kelimeleri kullanıyorum şu an. Hayvan. <laughs> Kaç M4 ile öküz? <laughs>
10 tanesi abi.
Oha! Oha!
Ne oldu ki?
Oğlum bana da M4 çıksa zaten şans arkadaşlar bu. <laughs>
Daha alayım mı abi, istiyor musunuz mu? M4'teki.
O zaman bir dakika şöyle bir şey yapacağız. <laughs> Tamam mı?
Ne yapacağız abi, tamam mı diyor direkt.
<laughs>
İki el üzerinden değerlendirilecek.
<laughs>
<laughs>
Ben dahil miyim oraya?
Sen dahil olsan ne olur oğlum? Sen zaten 3-4 ellik şeyi almışsın. Challenge gibi. Şu an çok kararsızım. Ne olacağını bilmiyorum. Hiç öleceğimizi beklemiyordum.
Ben şu eli bir alayım abi. Ama yelemiyor.
O buggy'deki adamı da Luzi çaldı değil mi benden? Yemin ederim Luzi var ya sen var ya beleşçi bir adamsın ha.
Evet. Evet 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 evet.
Haberin olsun. Tamam mı? Aynaya bak ve de ki ben beleşçi bir adamım. Tamam mı? Aynaya bakıp bu kelimeleri söyle.
Değilim. Değilim abi.
Nasıl değilim abi?
Değilim abi.
Beleşçisin.
Aa, abi 12 oldu. Haberin olsun.
<laughs> Levni sana bir challenge sunayım mı? Win alamazsan senin killlerin de sayılmıyor.
Efendim abi. Oha, sizinki peki ne olacak?
Oğlum bizim... Şimdi biz şu an challenge'ı bir tamamlayamadık ki biz.
Şimdi hayır şöyle, ben birinci olmazsam benimki sıfır olacak mı yoksa?
Öldük anasını satayım. Bu arada Luzi'nin 6 kill'i vardı. Benim de 4'tü yani. Yetişebilirdim. Ne oluyor oğlum adam?
O da-
<laughs> Dın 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 dın.
Epic Cavit. <laughs>
Bir dakika abi. Şu an.
Çok epik bir at sürüşü vardı. Biraz zor.
Biraz
Rüşat oldu galiba abi adam.
<laughs>
İnfa atıyor bak bile. Çakal.
Evet, infosunu koydu. Senin infonu koydu Levni, haberin olsun.
Artık yerini biliyorlar.
Tam, tam kıçına koydu bu arada.
Biliyorum abi.
<laughs> Gördük.
Nerede olduğun çok belli. <laughs>
Biliyorum abi.
Aa!
Geleyim.
Sen harbi abi.
Evet.
Hayır oğlum, çok belliydi ki öyle bir paralel koşu yapamazsın orada. Adamın orada şişyası yaptığı çok belli.
Yapabileceğim bir şey yok ki orada.
Paralel koşu da.
<laughs> Yaptı ya paralel, daha paralel koşu yaptı.
Paralel koşu.
Yapmaması gerekiyordu. 17 kill, 7 kill.
Tabii.
3.
<laughs> Konu çalınca benim kill sayısı.
Şey var ya Instagram'da en altta böyle dın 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 saz çalıyor. <laughs> Seviyor
<laughs> 3. Çok güzel 3 yazmıyor mu? 3.
3. Bitti bu kadar abi.
<laughs>
Abi o çok değil mi ya? Sen birinci olmuşsun.
Oğlum şimdi bak, kill'in alınma şekli de önemlidir.
O ne öyle?
Benim 3 ama yani çok fena. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Abi benim asistim canısı.
<laughs> Bir dakika. İlk elle birlikte sayıyoruz, tamam mı? Benim toplamda kaç oluyor?
Sen de abi.
8 oluyor. Senin 7.
Senin sadece öbür eller 8 oluyor abi.
Senin 7.
Nasıl 7? Lan Leni senin a**larım ha.
Senin 7. <laughs>
Uş.
Abi ben o zaman 2 tane vurduydum. Şimdi 7 tane vurmuşum. Toplarsak 9 tane 8. Yap abi hadi bekle.
Tamam, var mısın? İkimiz de değiştirelim.
Abi hadi. Varım abi hadi.
<laughs> Of. İkimiz de mi değiştireceğiz harbiden?
Abi o zaman bir anlamı kalmıyor ki. Ben niye kazandım o zaman?
<laughs>
Sen
Oğlum şu...
Değiştirmiyorsun işte.
Oğlum bir küfür etme.
Oğlum değiştirmiyorsun işte.
Valla
Sen de mi değiştirmek istiyorsun anasını?
Abi.
Ben onu anlamadım.
Nasıl challenge abi?
O zaman biz değiştirmeyelim. Sen değiştir.
hayır abi şimdi ceza bir kişiye uygulanır.
Kazanana ödül gibi olsun. <laughs>
Hayır abi ceza bir kişiye uygulanır.
Oğlum biz kazanan değiştirecek dedik bu arada zaten.
İki kişi oldu mu anlamı kalmıyor ki.
Şu.
Bot olabilen Ha tabii.
Söylüyorum abi kararı.
Söyle.
Ben bir tanesini bombaya almışım. Diğerinde seni bu finish attı ya sana orada.
Evet.
Onu da bizonla almışım. 8 oluyor.
Nasıl?
Vara mı gitti ama?
Benim 7 oluyor. Benim bir tanesi Uzi ile.
<laughs>
Ben.
Tamam abi değiştir o zaman hadi.
Ya ağzına tüküreyim ya arkadaşlar.
Abi hadi değiştir.
Şimdi biz o iki elde öldükten sonra dedik ki onu da sayalım dedik.
Hadi ben de değiştiriyorum abi.
Tamam mı? Hayır oğlum sen değiştirme, öyle bir şey yok. Her neyse onu da sayalım dedik. Ben biraz ona da güveniyordum ama bu el çok şanssız gittim ya.
Ya.
Ne yapacaksın abi ismini?
Ben malım. Komik mi lan? Komik mi?
30 videoya benim mal yaptığın için Allah senin cezanı verdi kardeşim.
Oh.
Bir şey diyeceğim abi.
Ya mavi tikim giderse, mavi tik geldiğinden beri ilk defa isim değiştirmek zorunda kalıyorum.
Bir şey diyeceğim abi.
Yapacak bir şey yok.
Ben bir şey diyeceğim abi.
Ya mavi tik giderse Levne.
Bir şey olmaz abi.
Ne abi bir daha
Nasıl bir şey olmaz? Ağzına çaktım. Kim kaç oyun nasıl milyonlarca oynanılan oyunda 10 kişi de var bu mavi tik.
Niye?
Abi Instagram'da var mı abi?
Abi ben malım yapacaksın ya.
Instagram'da yok ha.
Şimdi ben malım yapacaksın ya, tik de var orada. Onaylı mal oluyor.
Haberin olsun yani ona göre yaptım.
Yarın içeriği çıktı.
Bulut sen mal bile değilsin bak, sana yemin ediyorum.
Abi yok haberin olsun diyorum.
Sen bunu dediğin için.
Onaylı mal.
Abi
531.
Arkadaşlar önce nickimi başka şey alıyoruz. Evet. Şu anda gerçekten düşmanımsınız ya. Bu
ben bir şey demek
Ben ne yaptım?
yaptıklarınızdan.
istiyorum abi.
Bulut da gelmiş arkadan diyor ki onaylı mal oluyor o zaman abi ya tik olunca ya.
Abi ama yani öyle oluyor. <laughs>
Abi ben bir teklifte bulunacağım.
Sen onaylı mal oluyorsun efendim.
Bende tik yok ya.
Ben şimdi birinci oldum.
Ne? Söyle.
Abi bu hesap sıralamada 1.8 milyon abonem var. Adam mal oluyor. Bence Deli Meli yap ismini.
Malı.
Yok oğlum ne konuştuysak o. Arkadaşlar biz challenge'ımıza ihanet etmeyiz. Eğer ki bu challenge'ın eğer ki seversiniz iyi like gelirse çok daha ağır cezalısını planlıyoruz. Bilginiz olsun ve yorumlara yazın. Aklınıza ne varsa yazın.
Kaç like olsun kanka?
Geldi mi Uce? Hidra?
Geldi.
Tamam al kardeşim benim adımı.
Ağır ceza mı?
Ağır cezalı. Şu anda da çok...
Kaybeden saçını üçe vursun.
Gerçi şu an çok büyük bir ceza bu. Benim hesabımın gitmesi mesela çok ağır bir ceza benim için. Şimdi mavi tik giderse ne olacak acaba?
Evet.
Çünkü tik isimle ilgili bir şey bir yandan.
Hı hı.
Gülme Bulut malı.
Gitmez o ya. <laughs> Sen rahat.
Abi onaylı mal olmuyor işte.
<laughs>
Mavi tikim eğer gidersen seni çok özleyeceğimi hiç unutma, tamam mı?
Ananı bir sal.
Geliyor.
Abi büyük harflerle.
Kopyaladın mı Hidra benim adımı?
Hayır. Bekle.
Levni oradan büyük harflerle diyorsun ya, sen mal mısın abicim? Zaten öyle yapacağım. Büyük harflerle mal olan gerçek hayatta sensin. Benim adım böyle olabilir ama. Aldın mı Hidra?
Bekle.
Bekle. 3 deyince değiştirmiyoruz mu? Sen değiştirdin mi?
Değiştiriyorum ben.
Bekle.
Abi dur değiştirme.
Alınmış oğlum, bir insan niye ben malım diye bir isim alırım.
<laughs>
Mal var hocam.
<laughs> At bana iyi at Discord'dan çabuk.
Oha oyundaki malı bulduk.
Atıyorum.
Oğlum ne alaka nasıl diyeyim, ben malım ismi alınmış ya.
Bakacağım abi kim almış diye. Tamam abi yap yap.
Of.
Artık gerçek Vural Üzül benim.
Oh.
Abi mavi tikin gitti.
Var yalan söyleme.
<laughs>
Yemin ederim çok şanssız bir adamım ya. Adamlara birisi dedi ki M4 gel, AKM gelsin bana dedi. AKM geldi. Birisi dedi ki M4 gelsin dedi. M4 geldi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne güzel kapattı lan.
Ya da vazgeçtim.